Merhaba arkadaşlar. Kimya olimpiyatlarına hazırlıkta genel kimya konularından kimyasal bileşikler nelerdir? Onlar hakkında size bilgi vereceğim. Tabii ki bu konuları genel kimya olduğu için biraz daha seri ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Alan kimyasına girdiğimiz zaman analitik kimya, anorganik kimya, fizikokimya, organik kimya gibi konularda daha ayrıntılı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kimyasal bileşik çeşitleri ve formülleri su, amonyak, karbondioksit, karbon monoksit gibi hepimizin bildiği basit kimyasal bileşiklerdir. Bu bileşikler tabii ki neyle gösteriyor arkadaşlar? Formüllerle gösteriliyor. Kimyasal bileşikleri atomları bir arada tutan iki tane temel kimyasal bağ vardır. Bunlar atomların elektron ortaklaşmasıyla oluşan bileşiklerde kovalent bağlar, atomların elektron aktarılması yani alışverişiyle oluşan iyonik bağlardır. Molekül bileşikler nelerdir? Molekül yapısındaki bileşik bağımsız birimlerden oluşur arkadaşlar. Molekül bileşiklerde şöyle düşünecek olursak arkadaşlar ametal atomlarından oluşuyor. Molekül yapısındaki bileşiği göstermek için kimyasal formüller kullanırız. Bunlar kimyasal formüllerde bileşikteki bulunan elementleri her bir elementin bağıl atom sayısını buluruz. Şimdi kaba formül ve molekül formül nedir? Onun üzerinde biraz duralım. Arkadaşlar biz kaba formül dediğimiz bir bileşik için en basit formüldür. Bileşikteki atomları ve bunların bağıl sayıları gösterilir. Molekül formülde ise bileşiğin gerçek formülü. Bazı durumlarda kaba ve molekül formülleri aynıdır. Diğer durumlarda molekül formülleri katları şeklinde olabilir. Örneğin C2H6 arkadaşlar bu molekül formüldür. Atom sayıları bellidir arkadaşlar. Sadeleştirdiğimiz zaman her taraf ikiye böldüğümüz zaman CH3 dediğimiz arkadaşlar nedir? Kaba formülü olacaktır. Şimdi kaba formül ve molekül formülüne baktığımızda elementlerin cinsleri, atomların oranları hakkında bilgi sahibi oluruz ama atomların gerçek sayıları hakkında molekül formülünde bilgi sahibi oluruz. Molekül bileşikler, asetik asit bileşiğini inceleyecek olursak molekül formülüne C2H4O2 sadeleşmiş şeklinde CH2 olacaktır. Yapı formülüne baktığımızda uzaydaki diziliş formüldür arkadaşlar. Burada top çubuk ve uzay dolgu modelinde göstermekteyiz. Bakın top çubuk ve uzay dolgu modeli. Bu şekilde moleküllerdeki atomların cinslerini, gerçek atom sayılarını bu şekilde ayırabiliyoruz birbirinden.
Yapı formüllerindeki kovalent bağlar çizgiyle verilir. Bağlardaki bir çift çizgi çift yazılır ve ikili kovalent bağ adını alır. Şimdi kovalent bağları sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kovalent bağ olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Standart renk şemasına baktığımız zaman hidrojenin beyaz, işte gri'nin bor, siyahın karbon, açık mavinin azot, kırmızının oksijen olduğunu ve bu renklere de baktığımız zaman arkadaşlar hafif yeşilimsi flor olduğunu, sarının kükürt olduğunu, klorun koyu kapalı bir yeşil olduğunu söyleyebiliriz. Renk temasından arkadaşlar eflatunun iyot olduğunu söylüyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar bakın H2O2'nin top çubuk modellerinden CH3, CH2, Cl'nin bu şekilde organik kimyada gösteriliyor molekül formülleri. Biz bu molekül formülünden bileşiğin formülünü de yazabiliyoruz. Diğer taraftan iyonik bileşiklere bakacak olursak bir metal ve ametallerden oluşuyor iyonik bileşikler. İyonik bileşiklerde arkadaşlar pozitif olanlar katyon, negatif olanlar ise anyondur. Elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşuyor. Sodyum klora baktığımız zaman formül birimi kristal bir yapılıdır arkadaşlar. Birim hücrelerden oluşuyor. Bakın küp şeklinde. Molekül elementlere baktığımız zaman arkadaşlar molekül bileşiklerden farkı nedir? Tek bir elementten oluşması. S8 gibi, P4 gibi bunlar arkadaşlar sembolle değil formüllerle gösterilir. Diğer taraftan mol kavramı ve kimyasal bileşiklerde molekül kütlesine baktığımız zaman glikoz arkadaşlar C6H12O6'dır. Gerçek yani molekül formülü ve kaba formülünü bulabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunların da doğadaki kullanılan yüzdelerinden yani bunların da aynı zamanda mol kütlelerini hesaplayabiliyoruz. Karbon 12 idi, hidrojen 1 idi, oksijen 16 idi. Yani glikozun mol kütlesi 180 iken tam kütlesi de arkadaşlar bakın buradaki sayılara baktığımız zaman 180,0 nedir? 6339 olduğunu söyleyebiliriz. Haloton dediğimiz arkadaşlar top çubuk modeli bu şekilde gösteriliyor. Karbon ve haloton oranı dediğimiz arkadaşlar yapılara baktığımız zaman haloton dediğimiz halojenleri de söylüyoruz.
Bileşiğin yüzde kütle bileşimin hesaplanması, halotonun mol kütlesini hesaplayınız. Bakın bu şekilde. Sonra 1 mol bileşikteki kütle oranları ve yüzdeleri verilmiştir. Burada karbonun yüzdesi, bileşiğin toplam kütlesi, mol kütlesi ve içindeki karbonun oranından %12,17 karbon. Diğer taraftan arkadaşlar halotonun mol kütlesine baktığımız zaman 197 olduğunu ve karbonun kütlesini de buradan hesaplıyoruz. Diğerlerinin kütlelerini hidrojenin, bromun, klorun ve florun haloton bileşiğindeki yüzde oranlarını hesaplayabiliriz. Burada şunu söyleyebiliriz. Oran olarak yüzde olarak en küçük olan hidrojendir diyebiliriz. 0,51. Bir bileşiğin deneysel olarak bulunan yüzde bileşimindeki formülünün bulunması. Elinizde örneğin tam 100 gram olduğunu varsayınız. 100 gram örnekteki kütleleri mollere çeviriniz. Bulunan mol değerlerine uyan formülleri yazınız. Bulduğunuz sayıları en küçük küçüğüne bölerek indislerini tam sayı haline getirmeye çalışınız. Bu noktada indisler tam sayılarla çok az farklı ise bu rakamları tam sayıya yuvarlarınız. Bir veya daha fazla indisi tam sayılı değilse bütün indisleri tam sayı yapacak küçük bir tam sayıyla çarpınız diyoruz. Bir bileşiğin kaba ve molekül formülünün yüzde olarak bulunması dibütül süksinat ve ev karıncaları ve hamam böceklerine karşı kullanılan bir böcek kovucudur. Bileşimindeki bakın yüzdeleri verilmiş. Karbon %65,58, hidrojen %9,63, oksijen %27,79'dur. Deneysel olarak bulunan molekül kütlesi 230 AKB'dir. Dibütül süksinatın kaba ve molekül formülünü bulunuz. Şimdi arkadaşlar birinci basamakta 100 gram örnekteki elementlerin kütlelerini belirleyiniz. Mesela karbon %65,58. Biz buradan hidrojen 9,63, oksijen 27,79. Daha sonra arkadaşlar molle çevireceğiz. Yani bunların MA'larına böleceğiz karbonun. Bakın 12'ye böldüğümüz zaman karbonun mol sayısını buluyoruz. M bölü MA'dan mol sayılarını buluyoruz. Daha sonra bulduğumuz mol sayılarını geçici formüle dönüştürüyoruz. Bakın bunları tam sayıya çeviriyoruz. Yani 5, 10, örneğin 2 gibi. Ve geçici formülleri sadeleştirdiğimiz zaman, tam sayıya çevirdiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bakın her tarafı ben 1,74'e böldüm. Ve baktığım zaman bu sayı çıkıyor arkadaşlar.
Daha sonra tam sayıya çevirdiğim zaman, yuvarladığımız zaman sayıları arkadaşlar, kaba formülün C6H11O2 olduğunu görürüz. Molekül formülünde sorunun başında bize 230 AKB demişti. 230 AKB ise arkadaşlar buradan baktığımız zaman 2 ile genişlettiğimizde C12H22O4 yani buranın toplamının 115 AKB olduğunu göreceğiz. Bakın sayılarla çarptığımız zaman. Ama molekül formülünün 230 AKB olduğundan dolayı biz bu kaba formülü 2 ile genişleteceğiz ve molekül formülünü bulacağız. Şimdi yakma analizleri var arkadaşlar. Yani bileşiklerde yakaraktan elde edebiliyoruz. Kolay yanan bileşiklerin kaba formüllerini belirlemek için bu deney yöntemi kullanılır. Yakma analizinde belli ağırlıktaki bileşiğin örneği oksijen gazı akımına aktarılır. Oksijen gazı analiz edilerek örneği içeren yanma tüplerinden geçer. Düzeneğin bu kısmında yüksek sıcaklık fırını vardır. Yanma ürünleri fırın terk ederek tutulurlar. Su buharı, magnezyum perklorat ve karbondioksit gazı sodyum hidroksitle Na2CO3 verir tarafından tutulur. Yakmadan önce ve yakmadan sonra tutucuların kütlelerinin farkı yakma tepkimesinde oluşan karbondioksit ve H2O'nun kütlelerini verir. Yani bu şekilde bileşiğin formülünü de bulabiliyoruz. Yakma analizleri arkadaşlar, etanolün yanmasının molekül gösterilişi. Bakın C6H12O5'i O2 ile yaktığımız zaman karbondioksit ve suyun çıktığını görüyoruz. Bileşiklerin adlandırması, organik ve inorganik bileşikler. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şunu daha iyi öğreniyoruz. Aynı zamanda organik kimyanın temelini de atıyoruz. Karbon ve hidrojen ya da karbon, hidrojen, azot, oksijen ve daha birkaç elementten oluşmuş bileşiklere organik bileşikler adını alır. Bunlar özel bir kimya dalı olan organik kimyada incelenir. Bu tanımın dışında kalanlar ise inorganik bileşikler, yani anorganik bileşik arkadaşlar adını alır. Bu bileşiklerin incelendiğinde kimya dalı ise inorganik kimyadır. Şimdi arkadaşlar inorganik bileşiklerin yazılışı ve okunuşundan bakalım. Bazılarını siz daha iyi biliyorsunuz. Sodyum klorür, magnezyum iyodür, alüminyum oksit, sodyum sülfür. Biz burada katyon ve anyonları birleştirerek bileşikleri okuyabiliriz. Birden fazla değerlik alan elementlerimiz de var. Bakın krom gibi, demir gibi, kobalt gibi, bakır gibi, civa gibi, kalay ve kurşun gibi.
Molekül bileşiğinde arkadaşlar hidrojen klorür yükseltgenme basamağına sahip element önce yazılır. Bazı metal çiftleri birden çok bileşik yaparlar. Bunların adları farklıdır arkadaşlar. Mono 1, di2, tri 3, tetra 4, penta 5, hexa 6, hepta 7, okta 8 gibi. Bunlar da bu şekilde okunuyor arkadaşlar. BCl3, bor triklorür, CCl4, karbon tetraklorür. Bakın arkadaşlar ametal bileşiklerin okunuşu yani kovalent yapıda. Örneğin CO2 karbondioksit gibi bunları okumanızda fayda vardır. İkili asitlerde ise suda çözündüğünde H artı iyonu oluşturanlar asitlerdir. Asitler suda iyonize olur. Bakın burada asitlerin sulu çözeltilerini belirtmek istersek ametalin adının başına hidro ön ekini, sonuna ise ik eki alır. Hidrojen klorür, hidroklorik asit yani sulu çözeltisine hidroklorik asit, hidrojen florür sulu çözeltisine hidroflorik asit denir. Diğer taraftan çok atomlu iyonlarda ise okurken arkadaşlar çoğu çok atomlu anyonlarda başka metallerle birleşmiş oksijen vardır. Bu anyonlara oksianyonlar denir. Asitlerin hidrojeni yerine örneğin sodyum gibi bir metalin geçmesiyle oluşan bileşiklere tuzlar denir. Amonyum, asetat, işte karbonat, hidrojen karbonat, hipoklorit, klorit, klorat, perklorat arkadaşlar ClO4 eksi. Hidrojen karbonat, fosfat, hidrojen fosfat, sülfat, hidrojen sülfat, HSO4 eksi gibi. Diğer taraftan arkadaşlar yükseltgenme basamakları tabii ki önemli. Burada bize olimpiyatlarda örneğin hipokloriz asitin ismini sormuştu mesela. Burada klor artı 1 değerli kalıyor hipokloriz asitte. Kloröz asitte ise artı 3, klorik asitte artı 5, perklorik asitte ise artı 7 diyoruz. Bakın burada değerli en küçük olanlar da öz eki geliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu 6'da okumanızda fayda var. Nitröz asit dediğinde HNO2, nitrik asit dediğinde HNO3'ü de kullanabiliyoruz. Yani bunları da öğrenmenizde fayda var. Organik bileşiklerin adları ve formüllerine bakacak olursak arkadaşlar, organik bileşikler zincir bir bileşiktir. Organik bileşikler doğada çok fazla bulunur arkadaşlar. Bütün organik bileşiğin temelinde karbon atomları, büyük çoğunluğu hidrojen atomları, pek çoğu da oksijen, azot ya da kükürt atomları içerir. Yani bir bileşiğin organik olması için karbon ve hidrojen mutlaka bulunmalıdır arkadaşlar. Diğer elementlerde bulunabilir ama temel elementi karbondur diyoruz.
Basit organik moleküllerde karbon sayısını belirten kökler arkadaşlar. Bakın yani metanda 1, etan, propan, bütan da 4 karbon, pentan 5, hegzan 6, heptan 7, oktan 8, nonan 9, dekan ise 10'dur. Hidrokarbon dediğimiz sadece karbon ve hidrojen içeren bileşiklere hidrokarbonlar olarak bilinir. En basit üyesi karbon ve hidrojen içeren metandır. Sadece tekli bağlar içeren hidrokarbonlar alkanlar olarak adlandırılır. Alkanlar karbon atom sayısını belirtmek için kök ve moleküllerine alkan olduğunu belirten an eki getirilir. Karbon atomları bir veya daha fazla ikili bağ varsa hidrokarbon molekülleri alkenler olarak adlandırılır. En basit alken eten yani etilendir. Et kökü en son eki getirilir. Benzen molekülü C6H6 karbon atomunu altıgen düzenlenmiş bir moleküldür. Arkadaşlar bu organik kimyanın tabii ki temelini de oluşturacak. Örneğin CN H2N artı 2 formülüne sahip. Mesela N yerine 2 koydum arkadaşlar. C2 H6. Bakın iki karbonlu olan alkanlar, bunlar tekli bağlarla oluşuyor. Bunun ismi ise etandır. Örneğin biz CN H2N dedik arkadaşlar. C2H4. Bunun ismi ise arkadaşlar ne diyoruz? Alkanken alken oluyor. Bakın burada tek bağ varken burada çiftli bağ oluyor. Eten, N eki getiriliyor. Veya biz bunlara ilen eki de getirebiliyoruz. Etilen gibi. CN H2N eksi 2 bakın hidrokarbonlarda. Burada ise C2H2 gibi asetilen grubudur arkadaşlar. Biz bunun ismine etin diyoruz. Etinde ise üçlü bağlar vardır. Bunlardan bahsedebileceğiz arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar olimpiyatlara hazırlıkla vizyonunuz biraz daha gelişmesi gerekiyor. Yani beni dinleyerekten de metanın, etanın ve propanın işte arkadaşlar top çubuk modellerine baktığımız zaman görebiliyoruz. Dolgu modelleri de bu şekilde gösterilmiştir. Diğer hidrokarbonlarda ise arkadaşlar alkenlerde ise çiftli bağlar bu şekilde. Bakın aromatik hidrokarbon dediğimiz benzen yapısı var. Altıgen arkadaşlar. Bunun formülü C6H6 yapısına sahiptir. Biz buna benzen diyoruz. Benzenin bir özelliği tekli, çiftli, tekli, çiftli, tekli, çiftli bağlı yapılardır. Bu Hückel kuralı dediğimiz arkadaşlar 4N artı 2 yani N'in tam sayı olması gerekiyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman 2, 4, 6 bize bazen sorularda diyor ki bileşik aromatik midir değil midir yani. Burada 6 tane Elektron var arkadaşlar. Buradan N nedir? Tam sayı olan 1'dir arkadaşlar. Tam sayıysa bu bir aromatik hidrokarbon bileşiğidir diyeceğiz. Çünkü karbon ve hidrojenden oluşuyor. Arkadaşlar şöyle bir yapı yaptım. Bir üçgen yaptım. İki tane çizgi yaptım. Aromatik midir? Hückel kuralına göre 4N artı 2 eşittir. Kaç elektron? 2, 4 elektron var arkadaşlar. Buradan N'in 0,5 olduğunu gördük. Yani o zaman bu her çizgi formüllerine sahip bileşikler de aromatiktir diyemeyiz. Çünkü Hückel kuralına sahip olması gerekiyor. Bunları organik kimyada daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. İzomer nedir arkadaşlar? Ondan bahsedelim. Bazı moleküller aynı fakat farklı yapılardır. Aynı molekülü ancak uzayda atomların düzenlenmesi farklı olan moleküller izomerdir. Yani kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan, farklı dizilişleri olan yapılar izomerdir arkadaşlar. Bakın bunu daha iyi anlamanız için baktığımız zaman iki tane bileşik var ve farklı şekilde açılmış. Bunların kapalı formülleri aynı. Bunlar izomerdir. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar bu bileşiklerde C5, C4H8, C5H10 karbon sayıları bir kere ve hidrojen sayıları farklı olduğu için bunlar da izomer değildir. Yani izomer olması için kapalı formüllerin aynı, açık formüllerin ise farklı olması gerekiyor. Bakın burada zaten 2, 3, 4 karbon var. Burada ise 5 izomer olmadığı görülüyor. Ve arkadaşlar son olarak fonksiyonel işlevsel gruplardan bahsedelim. Karbon zincirindeki organik bileşiklerin iskeletini oluşturuyor. Zincirdeki hidrojenlerin yerine başka atomlar ya da atom grupları geçerse farklı bileşikler oluşuyor. Yani fonksiyonel işlevsel gruplar diyoruz. Biz bu organik bileşiklerin zincir veya halkasına bağlı atom ya da atom grupları olup moleküllerin kendine özgü özelliklerini verir. Örneğin etandaki arkadaşlar bakın C2H5 diyorum burada. Etandaki C6'daki bir hidrojen çıkardım. C2H5 etil oldu. Etilin yapısına OH gelirse arkadaşlar etil alkol ya da etanol oluşuyor. Bu şekilde fonksiyonel gruplar gelerek molekülümüzün yeni bir organik molekülün kendine has bir özelliği oluyor. Bütün alkollerin en az yapısında OH hidroksil grubu içerir. Diğer önemli işlevsel grup ise karboksil grubudur. Bakın COOH, bakın organik kimyada alkol ve karboksilli asitin gösterimi arkadaşlar. Bu da bağlandığı grubu ne yapıyor arkadaşlar? Asidik yapıyor. Örneğin sirke asiti, sirke ruhu diyorduk. Bakın CH3 metil grubuna COOH gibi bir yapı bağlandığında karboksil asetik asit dediğimiz bir organik asiti meydana getiriyor ve bu şekilde organik kimyanın da Temelini oluşturuyor arkadaşlar kimyasal bileşikler. Ve dersimizi bitiriyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kimya olimpiyatlarına hazırlıkta ne diyoruz? Kimya Olcay Aydın diyoruz. Kanalıma abone olaraktan arkadaşlar beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.